Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell TV Plus'ta film kiralama ücreti ne kadar? Bu soruya yanıt verip aktarımı sağlayalım. Turkcell TV Plus Hollywood stüdyolarının en yeni filmlerini 2 ila 5 TL'ye kiralayarak izleyebilirsiniz. Tabi bu fiyatlar zaman içerisinde ve filmine göre değişkenlik gösteriyor. Kirala izle seçeneği bulunuyor biliyorsunuz. Turkcell TV Plus uygulamasını açın. TV Plus uygulamasına kirala izle kategorisinde yer alan filmlerden seçerek istediğiniz zaman kiralayabilirsiniz. Paket ve içerik fiyatlarına tüm vergiler yani %20 KDV'de dahildir. Bunu sizlere söyleyelim. Dediğimiz gibi Turkcell TV Plus'taki kirala izle seçeneğine gelerek siz de buradan kirala izle seçeneği sayesinde tüm izlemeleri kolaylıkla gerçekleştirebilir. Tabi burada filmlerin fiyatlarının değişkenlik gösterdiğini sizlere aktarmak istiyoruz. Bunların fiyatlarını ancak dizilerin yani filmlerin ya da dizilerin üstüne gelerek fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.